Ee, şunu sormak istiyorum. Beraber olduğun birisi var mı? Yani başka bir şey soramıyorum. Sormak ol, olmuyor. Olmuyor.
Olmuyor değil mi? Ya aslında beni alan yok biliyor musun?
Çünkü ne demek alan yok?
Böyle bir problem, almıyorlar beni.
Ne demek alan yok?
Va- Almıyorlar. Yani işte ne bileyim ben evlenemiyorum. Evde kaldım. Zaten bir kere evlendim, ayrıldım. Bir daha da kimse almıyor.
Sen ama bir aşk kadınısın ya.
Yok ya, kim demiş onu?
Bilmiyorum yani şimdi öyle.
Şimdi birden öyle mi anlaşıldı buradan? <laughs> Efendim?
Ya koltuğun bu tarafına oturup biraz öne eğilince ben aşk kadınısın. Yani
Ha, sen ne burcuydun?
elini de ikide bir böyle yapıyorsun, tamam dedim. Kesin aşk kadını canım. Kesin ya. Ya peki aşk kadını değilsin. Ne, ne kadınısın?
Ben bir kadınım.
Kadınsın, onu diyorum.
Evet, yani teşekkür ederim ama yani güzellik e, göreceli bir kavram.
Ve gerçekten çok güzel bir kadınsın.
Yani o insan...
Ya bırak güzelsin tamam işte.
Ya hayır, ben hiçbir
Ya görece mörece yok. Bakan göz görüyor. Yani bunun artık görecesi yok. Gerçekten çok güzel, hoş bir hatun.
şey düğmeni aç.
Sesim güzel. Allah'a çok şükür. Gencim. Otuzuma yeni girdim. E belli bir para da kazanıyoruz. Bir şey yapalım söylemek gerekirse. Belli bir popülaritemiz de var. Bekarım. Ben sana açık konuşuyorum. Da, dabret, sa- sabret, sabret, dayan, dayan bir yere kadar. Burada bak altmış milyon bizi izliyor. Ben sana çok açık konuşuyorum. Ulan sanki ben değil de davulcu evlenme teklif edecek mi baksana.
Sen açık.
Ben sana açık söylüyorum. Klasik müzik seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum klasik müzik. Bak. Klasik müzik devamlı yanıma taşırım. Devamlı yanıma. Adana, Urfa sever misin yemeklerden?
Urfa.
Urfa sever misin? Devamlı yanımda taşırım. Devamlı yanımda taşırım. Balerinsin değil mi esas? Yıllarca baletlik yaptım. Yıllarca baletlik yaptım. Şimdi ben sana açık konuşuyorum. Sevgili Çağla Şikel. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Benim bir sevgilim var.
Efendim?
Benim bir sevgilim var.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Ben sen açık konuşmadan önce noktayı koyayım dedim de.
Senin sevgilin mi var?
Evet.
E niye çağırdınız bunu programa? Diyorum.
O ne?
Harika Hanım, sizin evinizden getirdik biz bunu. Var mı böyle bir şeyden haberiniz?
İnanmıyorum ya, bu çok hovardadır.
Ama bu gözleri kapalıyken de ötüyor, gözleri...
Onun göğsündedir. Şurasında. O bana Almanya'dan dönüşte hediye edildi.
Evet, ha öyle mi? Göğsünde. Evet, bu bir erkek maymun.
Evet, beni görünce öyle yapıyor.
<clears throat> Yani evet, erkek maymun. Ee, bu bir. Açtığınız zaman şurasını arkadaşlar.
Ha, ötüyor. Kapattığınız zaman kesiyor.
Mikrofonu tut istersen.
Bu senin ee, devamlı başucundan ayırmadığın bir maymun.
Evet.
Öyle mi? Değil mi?
Yani çok seviyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşıma hediye edildi bana. Ee, o yüzden de bir uğur olarak.
Programın sonunda.
Aslında hediye etmek isterdim ama şimdi bana hediye edildiği için şu an izliyorlardır mutlaka.
Harika. Bu susmuyor mu?
<laughs> Beni görünce şeytan susmaz. Lanet olsun.
Ama
Huyu kötü, huyu.
küçük maymun, maymun gibi görünüyor.
Sustu bak, görüyor musun?
Ufak bir şey görünüyor ama.
Sustu.
Hande, nasıl erkeklerden hoşlanıyorsun? Kimler senden hoşlanıyor? Çok önemli bunlar. İnsanların merak ettiği şeyler.
Nasıl erkeklerden mi hoşlanıyorum?
Evet.
Çok belirli bir tercihim yok ama e, senin tipinde olabilir mesela.
Beyazı söyle. Ya. Buna, buna love story çalmıyor musunuz?
Fenomen hanıma bir bir ettik. Ee, <laughs> cevapla beraber.
Mizah yeteneği olan, zeki.
Evet, beni tarif ediyor.
Çok güzel. Beni de tarif ediyor. İkimizi de tarif ediyor. Evet. Kumpasa getirerek.
Kızıştırıyorum.
Evet. Okan, ee, sen ne tür bayanlardan hoşlanıyorsun demeyeceğim.
Nasıl kadınlardan hoşlanıyorsun?
Beraber olduğun birisi var mı? Var mı?
Beraber olduğum birisi var ama ben bu program show programı sanıyordum. Onun için ismini vermeyeceğim.
Evet.
Ee, tabii ki beraber olduğum bir insan var ve tabii ki onu çok seviyorum yani. Tabii ki ben yalnız yaşayan bir insan değilim.